Merhaba. Şubat ayı hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. <clears throat> Koku sınıfımıza iki yeni muhteşem koku daha eklendi. Lost in You. Aşık bir çiftten esinlenerek yapılmış, e, parfümörlerin e, yaptığı bir e, ikili parfüm. Şöyle e, bu parfümün özelliği, bakın şık bir e, ambalajı var. Bu erkek parfümü. Bayan parfümünü bir e, akrabam Almanya'ya gidecek. E, oraya hediye götürmek için e, satın aldı benden. O sebeple şu an elimde yok. Alacağım ama. E, bu erkek parfümü. Bakın diğerinin de şişesinin arkası bu şekilde. E, diğeri bunun yanına geldiğinde bakın şişe tamamlanacak. İşte aşıklar da birbirine kavuşmuş oluyorlar böylece. E, kokuları çok güzel. E, parfüm yağı ikisinde de yoğun bir şekilde. O sebeple çok kalıcı parfümler. Şimdi e, bayan kokusu çiçeksi. Çiçeksi bir koku olmasına rağmen e, bakın içinde zencefil de var. Tonka fasulyesi var. E, tonka fasulyesini zaten daha önceki parfümlerden hatırlarsınız. Nefis bir kokuydu o tonka fasulyesi olan parfümlerimiz. İşte e, bunun içinde de aynı şekilde ama ona ilave olarak zencefil kokuyu daha kalıcı kılıyor ve e, bayan kokusunda e, çiçek olarak şakayık var. Gerçekten inanılmaz bir koku. Ben bayıldım. Evet, sev, e, sevdiklerinize harika e, bir sevgi günü hediyesi olabilir. Kendinize de hediye yapabilirsiniz. Kendinizi ödüllendirebilirsiniz. E, şimdi her katalogda biliyorsunuz yeni gelen ürünlerimiz e, indirimli tanıtım fiyatıyla oluyor. E, satışa sunuluyor. Şimdi bu parfüm normalde yüz doksan dokuz T L, ancak e, bu e, iki ay için e, doksan dokuz doksan dokuz yani yüz T L'ye satışa sunulmuş. Bize yetmiş altı liraya geliyor. E, iyi de puanı var. E, güzel de bir hediye. Erkek parfümünde de dediğim gibi E D P çok nadir e, rastlanır. Hatta e, böyle e, yani çok az sayıda diyeyim. Onu şey yapamadım. E, ancak e, çok kalıcı bir koku. Gene tonka fasulyesi, e, içinde e, zencefil, o da kalıcılığını artırıyor ve sandal ağacı. Eşinize, sevdiklerinize, kendinize e, muhteşem bir hediye. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Şubat ayı tekrar. E, sevgiyle kalın, hoşça kalın.